Merhaba arkadaşlar.
Neyse, Ali İhsan'ın kötü merhabasıyla başladık yine. Şimdiki oyunumuz balonu patlatan kaybediyor. Kim balonu patlatırsa oradaki
Çubuk.
ince çubuklarla, ucu ince çubuklarla kim patlatırsa o oyunu kaybetmiş oluyor, tamam mı?
Çubuk. Tamam.
Anne ama korkuyorum.
3 dediğimde başlayacaksınız. 1.
Anne gel.
Ya ben çok korkarım.
Sıra sıra. Önce Yıldırım başlayacak.
Tamam.
1, 2, 3. Yıldırım başla. Yıldırım onları başka al. Öyle ters yönden yapmayacaksın.
Bak.
Tamam, Ali İhsan başlasın, göstersin. Elindekini bırak Yıldırım. Onu bırak, kalacak orada.
Yok.
Devam. Yıldırım sıra sende.
Bak orada değil. Bu tarafta.
Çevir, abin çevirsin sana.
Vur.
Bak orada ben sana. Tamam, kat içine. Olmadı. Sıra Ali İhsan'da.
Koy koy Yıldırım sen. Var mı?
Söylemek yok. Sen de mi ters yönden yapıyorsun? Uç.
Ha. Balon yok değil mi ya burada? Yok.
Tamam. Sıra Yıldırım'da.
Yıldırım öyle vurulur mu ya? <laughs> Ben balon patlamasından korkarım ama.
Tamam. Sıra Ali İhsan'da.
Yok mu?
Yok. Ali İhsan olsa patlar zaten. Sıra Yıldırım'da. Şu kutuyu düzeltelim biraz şöyle.
Anne korkuyorum.
Heh.
Bir bakayım mı?
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır.
Hadi.
Görmedim.
Hadi Yıldırım. Tamam, bırak baksın Yıldırım baksın. Hadi.
İki tane.
Hadi bakayım. Yavaş oğlum, yavaş.
Buraya.
Yani
Tamam, orada olmadı.
Tamam yok.
Ali İhsan'da sıra.
Bekle ben oraya koyayım hele.
kıyıldı. Anasının popo.
Yok değil mi?
Ters yapmışım anne.
Yok. Tamam bak, zaten patlamaz bıraktıktan sonra.
Anne ters yapmışım.
Tamam. Hadi Ali İhsan'da şimdi.
Oh,
Var mı?
Söyleyemem Ali İhsan.
Söyle. Batırdım. Ya. Çok korkuyorum. Hadi yap. Yaptım.
Sıra Yıldırım'da. Hadi Yıldırım.
Şunu yapayım.
Onunla yap.
Hadi.
Bu.
Yıldırım.
Patlamadı. Sıra Ali İhsan'da.
Oldu.
Patlamadı ama patlatan yeniliyor. Daha başlamadı.
Kazanıyor mu?
Tamam, olmadı.
Kazanıyor mu patlatan?
Patlatan kaybediyor. Sıra Yıldırım'da. Hadi Yıldırım. Ali İhsan sende.
Babama bay bay ettim.
Uçları olmaz Ali İhsan. Oralara yapma.
He tamam.
Hadi Yıldırım sıra sende.
Son sağ.
Çevir bakalım.
Pır pır patapim tralala. Hadi vur.
Hadi Yıldırım. Sıra Ali İhsan'da.
Ya.
Kazanıyor.
Nerede olduğunu büyük ihtimal biliyorum da.
Ay bu ya ya.
Ya.
Hayır ben de abi.
Dur oğlum, çubuğu kırıldı abinin.
Ya.
Oralar. Tamam, yok.
Var mıydı?
Var mı?
Yok.
Bom diye.
Tamam, sıra Ali İhsan'da.
Bakacağım.
Ya çubuk dayanmıyor bana ya.
Anne var 3 tane.
Ne?
Burada zannediyordum.
Bekliyor.
Hadi Yıldırım, sıra sende. Yıldırım yanlış yerden yapıyorsun. Çevir çubuğu.
Bak buralara falan vur.
Çevir çevir, ucunu çevir oğlum, ucunu çevir. Bak o sivri yerinden batıracaksın.
Anne kaç tane yaptım? Oh. Abi sen patlat. Anne
Sıra Yıldırım'da.
patlatarsa kulağını patlat.
Evet. Bir çok ses. Yıldırım ters mi yine katıyorsun sen çubuğu?
Evet.
Çevir.
Yani ben çubuk dayanmıyor. O kadar güçlüyüm ki.
Abi sen bazen de çabuk duyuyorum.
Hadi Yıldırım. Sıra Ali İhsan'da.
Bom. Bom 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 bom. Aa.
Oğlum tepeden tutarsan kırılır.
Anne ben kazanıyorum.
Ve kaybeden Ali İhsan oldu.
Ya.
Abi.
Yıldırım kazandı.
Bay bay arkadaşlar.
Anne.